Selam arkadaşlar. Phasmophobia oynuyoruz. Okey. Ee, Dots. Ha, oyun bayağı bir değişmiş. Ekipmanlar değişmiş. Her şey değişmiş. Girdim. Hiçbir şey eklememişim zaten gördüğünüz gibi. Ee, motion sensörü de mi eklemedik? Okey, motion sensörü de eklememişiz. Yeni dots'ımız pek iç açıcı değil. Okey. Kemiği bulduk. yüzde elli şansımız vardı. yüzde elli şans başarılı. Az önce sen mutfaktan bir şey attı. Ghost Orb mu? Vallahi Ghost Orb. Şimdi şunu şöyle bırakıyorum. Bunu da bir, bir saniye. Arada böyle takılacağım, yapacak bir şey. Bunu da bir bırakalım. Yerle elleşti ama. Ne diyecektim? O yüzden bütün level'lar falan sıfırlanmış. İtemlerim çok kötü. Aslında daha önce oynamıştım ama tabii yapacak bir şey yok. Hayalet odasını bulduk gibi. Gitmeden önce bir şurada uçan şeyin Ghost Orb olduğunu düşünmek istiyorum. Bu arkadaş yani Spirit değil. Ee, okay. Biraz daha araştıralım. Anlarız. Biraz agresif bir hayalet. Hayaletlerin hepsini de hatırlamıyorum açıkçası. Doğal olarak. What the fuck? Dokunma izi gözükmüyor. Şimdilik.
Termometre normalde kendi kendine de düşmesi lazım ama elimizde değilken düşmüyor diye bir rivayet var. Doğru mu bilmiyorum. Tamam. WhatsApp sesi benden geliyor, sizden değil. Um, E M P bu zaten başka bir şey de kalmadı. İtem eksikliğimizin olması biraz üzücü. İki saniye altta batıp kim ne yazmış diye bakıyorum. Yani çok da önemli değilmiş. Burada bir çatal fırlatılmış. Fotoğraf makinamızın olmasını isterdim derken burada paranormal bir şeyler dönüyor. Ee, selam. Yani soğuk havamsı. Are you here? Are you here? Are you here? Are you here? Ee, bu aletin çalışıp çalışmamadığından çok ciddi şüphelerim var. Gerçek anlamda. Bir de ses ayarlarımla ilgili de ciddi sorunlar var. Are you here? Okay.
Yazı yazıyorsun, seni duydum. Nanay, nan nanay. Okay. Şimdi Ghostwriting de var. Revenant Day, Mayor. Oh shit. Görevlerimiz ne? E M P, motion sensörümüz yok. Sanitimizi düşürmemiz gerekiyor falan filan. Bunun şey lambası buradaydı. Ouija board değil. Açıkçası diğerlerini, bir de aynanın yerini biliyorum. Ayna da değil. Şu karşı duvarda oluyor normalde. Kalanların yeri hakkında hiçbir fikrim yok. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Buraya saklanılamıyor. Doğal olarak. Buraya da saklanılamıyor doğal olarak. Um, eskiden böyle bir şey mi yapıyorduk acaba? Hatırlamıyorum. Durun. Burada değil. Ben fenersizim. Niye fenersiz olduğumu sorgulamayın. Uh-oh. Tamam, artık niye fenersiz olduğumu sorgulayabilirsiniz. Bakın aklıma ne geldi böyle. Hiç Dots'ı şey yapmadık. Denemedik. Ve nasıl deneyeceğimizi de bilmiyorum. Dots'ı eskiden yere falan koyardık. Bilmiyorum nereye gittiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Fenerim olduğunu sonradan hatırladım. Çaktırmayın.
O ne hocam? Böyle tabak fırlatıldı. Tabak. E M F dördümsü. Yani olsam olurum da olmuyorum. Şekli şemali bir yaklaşım. Um, akıl sağlığıma bir bakmak istiyorum. Gerçekten yorucu. Akıl sağlığımızda herhangi bir düşüş yok. Ekipmanlarımız da gerçekten beyin bulandırıcı. Hmm. Müzik kutusu neredeydi acaba? Müzik kutusu ya da müzik kutusunu da geçin. Buradaki neydi? Tarot. Yeah. Aha, akıl sağlığı. Wheel of Fortune ne yapıyordu hatırlamıyorum. Tamam, güzel, akıl sağlığını düşürüyorum. Yanlışlıkla akıl sağlığını yükselten bir kart çekersem direkt quit'i basacağım böyle. Ee, en sevdiğim kart. Allah Allah. Normal yürüyen bir hayalet.
Normal yürüyen bir hayalet. Bu değil. Olabilir ama bu da muhtemelen değil. Yani bizim aradığımız şey ne? Eskiden olsa hatırlardım da. Spirit Box. Harika. Um, tamam şu saçma şeyi geri iade edelim. Spirit Box'ın çalışmadığına o kadar eminim ki. Hello. Are you here? Are you here? Are you happy?
Here in the local.
Şaka değil mi bu? Hayatımda ilk defa Spirit Box'ın çalıştığını duydum. Oh, okey. Sakiniz. Ya doğru bilmişiz. En azından. Akıl sağlığımız nasıl hala yirmi beş olmadı bilmiyorum ama. Akıl sağlığına yapabileceğiniz çok fazla bir şey yok. Yapılacak şey basit. Maalesef ki. Akıl sağlığı görevini muhtemelen bitirdik bu arada. Hayatımda gördüğüm en sadistik Spirit Box. Eskiden böyle değildi. Altıma sıçtım. Ben avda mı? Sanki değil gibi. Anın. <laughs> Neyse tamam. Sakiniz. Artık akıl sağlığı aynen. Akıl sağlığı bir zahmet düşmüş olsun. Mare'ı işaretledik zaten. Yani Spirit Box'a konuşmasaydı da Mare'dı. Ya da Mimic ya. Şey. Kesinlikle Thaye veya Revenant değil. Sadece Mimic çıkabilir burada ekstra. Onun haricinde bir şey çıkamaz.
Bilgisayarım biraz kötü. Aynen yürümüş.
Some jobs for you.
Garip. Enteresan bir yeniden dönüş. Ha, fotoğraf çekemedik. Ona şeyden kaynaklı. Eklemeyi unutmuşum ya, yapacak. Güzel. Ve bu şekilde açıyoruz şeyleri. Ben de level'dan kaynaklı çok eksikler vardı. İki tanesi daha yeni açıldı zaten. Öyle düşünün. Ee, şimdilik bu ilk video olarak kalsın kanalda. Bir ara atarım. Ee, kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Ama daha fazla çekmeyi düşünüyorum. Bunun için ekstra bir şey yapmanıza <laughs> gerek yok. Çekecek olursam atarım zaten. Öyle. Görüşmek üzere. Bay bay.